Azovstal sırları açığa çıkıyor. Azovstal Çelik Fabrikası'nda savaş sona erdi. Rusya'ya teslim olan iki bin beş yüze yakın neonazi unsurun faşist dövmeleri dünyaya sergilendi. Donetsk lideri Puşilin, ele geçirilenler arasında yabancılar olduğunu söyledi. Ukrayna lideri Zelenskiy ise esir takası için çağrıda bulundu. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü İgor Konaşenkov, Mariupol'de, yirmi bir Nisan'dan itibaren Azov milliyetçi oluşumun Ukraynalı militanlarının bloke edildiği Azovstal Metalürji Fabrikası'nın arazisi tamamen boşaltıldı, dedi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun, Mariupol'ün tamamen Ukraynalı militanlardan temizlendiğine ilişkin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e bilgi verdiği aktarılırken, fabrikadaki yeraltı yapıların tamamen Rus ordusunun kontrolünde olduğu kaydedildi. Açıklamada, on altı Mayıs'tan bu yana iki bin dört yüz otuz dokuz Azov üyesi ile Ukraynalı askerin silah bırakarak teslim olduğu ifade edilirken, bugün teslim olan kişi sayısının beş yüz otuz bir olduğu belirtildi. Azov komutanının, güvenlik endişeleri nedeniyle ve yerel sakinlerin linç girişimini engellemek adına, fabrikadan özel zırhlı araç içinde çıkarıldığı kaydedildi. Mariupol Belediye Başkanı Konstantin Ivashchenko, şehirde toplu taşıma ve benzin istasyonlarının çalıştığını söyleyerek, şehrin eski işleyişe dönmeye başladığını bildirdi. Vücutlarında Nazi dövmeleri. Nisan ortasından beri, fabrikada mahsur kalan askeri unsurların teslim olmasıyla, Azovstal'ın sırları da ortaya çıkıyor. Batı medyasında masumlaştırılmaya çalışılan neonazi Azak taburunun gerçek niteliği, Azovstal'dan çıkan askerlerle birlikte bir kez daha görüldü. Askerlerin vücutlarının tamamında Nazi gamalı haçı, Nazi kara güneşi, Hitler ve Stepan Bandera portreleri, ırkçı ve faşist sözler gibi dövmelerin olduğu görülüyor. Rus basını tarafından servis edilen videolarda birkaç kişi değil, Azak taburuna bağlı çok sayıda neonazi militanın görüntüsü yer alıyor. Mariupol, Azak taburunun en önemli merkezi ve daha önce Rus ordusu tarafından basılan bir karargahta Hitler portresi, Nazi işaretli Ukrayna bayrakları, neonazi sembolleri içeren askeri armaların da bulunduğu çok sayıda Nazizm yanlısı malzeme ele geçirilmişti. Yabancılar da var. Donetsk Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Denis Puşilin, kendilerine ulaşan ilk raporların Azovstal'da ele geçirilen askeri unsurlar arasında yabancı ülke vatandaşlarının da bulunduğu yönünde olduğunu söyledi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.